Biraz eleştirirken dikkat etmemiz gereken kurallara bakalım. Geri bildirim dedik. Bizim bir önceki şeyimizde senin de altını çizdiğin gibi olumlu olumsuz geri bildirim örnekleri yaptık ve de yorumlar yaptık. Çok dikkati çekti o, ilgi çekti ve de çok değişik geri bildirimler aldık. Ama burada bir şeyin daha altını çizmek için bunu konuşalım diye seninle mutabık olmuştuk. Diyoruz ki eleştirirken birincisi kötü durumda olan, kendini kötü hisseden, biz ona tırnak içinde kaybeden diyoruz. Kaybeden kişileri eleştirmeyin. Buna katılıyorsun değil mi?
Hı? Katılıyorum tabii.
Evet.
En azından o anda yapmamak lazım.
Evet. Bir başkası, başkalarının yanında hiç kimseyi eleştirmeyin. Geri bildirimde söylediğimiz prensip, geri bildirim kutsal bir an, önemli bir an, sadece iki kişinin olduğu bir mekanda yap.
Kesinlikle katılıyorum.
Hatta hatırla, sen örnek verdin. Bazen geri bildirime üçüncü bir şahıs daha çağrılıyor. O da izlesin falan diye. Bunu güya iyi niyetle yapıyorlar ama aslında yani kolay bir durum değil.
Kötü bir şey. Tabii.
Evet. Bir başkası, eleştirilerimizi biriktirmeyelim, hemen yapalım. Bu hemen ifadesi bazen farklı algılanıyor. O anda yaşadın, hemen o an değil. Biriktirme esas buradaki ana ifade. Yani üst üste koyma. Biriktirme yaptığımız zaman o zaman başka bir şeye gidiyoruz. Eski hataları da gündeme getiriyoruz.
Hı hı.
Yani ve de başka bir şey daha, evet, ve de başka bir şey yapıyoruz.
Konuyla alakası olmayan.
Buradan da genellemeye gidiyoruz. Bu 3, 4 ve 5.
Bir, evet.
maddeler aslında birbirini tetikleyen şeyler. Anında yapmıyorsun. Anı dediğin anlamlı an ve de biriktirdiğin için eski hataları da gündeme getiriyorsun ve de sen hep böylesin deyip genelleme yapıyoruz. Senin yaptığın sunumlar hep böyle oluyor. Yani bu çok bir genelleme.
Hı hı.
Peki bunları da sen bir yorumla bakalım.
Yani aynı yerden devam edersek yanlış davranış sonuçlarını anlatmak aslında geri bildirim de bir parçası. Bu yaptığımız hareketle kişinin yarattığı sonucun ne olduğunu ona ifade etmemiz gerekiyor. Yani eleştirinin nedenini. Mesela genellemeden hareketle şey yaparsak, genel bir şekilde konuşursak, işte senin dediğin gibi sen hep bunu yapıyorsun. Buradan karşı taraf bir şey çıkaramıyor. En baştaki dörtlü mesaja gidersek, yani neyi anlayacak orada?
Evet.
O zaman kendi kafasından neyi anlarsa onu anlıyor.
Lafı ne tarafından anlarsa oradan anlıyor.
Ya da cesaret edip karşı tarafa şeyi sorabiliyor. Hani ben anlamadım neyi konuşuyoruz diye. Dolayısıyla verenin de eleştiri verenin de iyi hazırlanması gerekiyor.
Kişiye değil davranışı eleştirin. Bu çok yapılan bir hata. Yani bir davranışın kötü olmasından hareketle kişiyi gözünden silmek. İşte bu bunu hep yapar artık bunu gibi. Dolayısıyla da ne oluyor? Artık o kişinin hiçbir şansı kalmıyor. Öğrenme şansı da kalmıyor. İki taraf da birbirini kendine karşı kapatıyor. Burada benim ekleyeceğim bir şey daha var. Kişiye eleştiri yaptığınız zaman karşılıklı birbirini eleştiren ve savunmaya çeken eleştiriler yapmaya başlıyor insan. Çünkü davranış olmadığı için ortada eleştirecek bir şey kalmıyor.
Evet.
İki taraf da hazır değil dinlemeye. Dolayısıyla konu tamamen böyle bir karşılıklı çekişme haline dönüşüyor. Bundan kaçınmak lazım.
Burada şunu mu ifade ediyorsun? Duygular ağırlıklı konuşulmaya başlanıyor.
Duygu ağırlıklı oluyor tabii. Yani biz şimdi karşılıklı sen bana desen ki ne bileyim ben senin baktığımda her zaman böyle çok konuşuyorsun bu sohbetlerde desen, bu genel bir konu.
Hı, hı, hı. Evet,
Ben de derim nerelerde çok konuştum, hangisinde çok konuştum?
evet,
Ben de o zaman derim ki abi sen de ama beni kesiyorsun yani.
evet.
Haydi bu sefer sen başka bir şey diyeceğim, bir yere varmayacak bu konu.
Ben seni kesiyor muyum?
<laughs> Yok,
Peki.
başkalarından duyduklarınıza göre insanları eleştirmeyin diyoruz. Ben bunu şöyle yapıyorum. Şimdi insan kaynakları.
Ben Legoları mı toplayayım?
Hayır, ben.
Legolar bence iyi bir ara oldu.
Evet. <laughs>
Şimdi başkalarının duyduklarına göre insanları eleştirmeyin konusunda ben şunu söyleyeceğim. İnsan kaynakları, ben bunu kitabımda da yazdım, dedikoduyu duyması gereken yerdir. Daha doğrusu bunun resmi yapıldığı yerdir dedikodunun. Çünkü insan kaynaklarının amirleri, müdürleri ve çalışanları bunu duydukları zaman bunu kafalarında analiz ederek acaba informal organizasyon yapısında bir şeyler mi dönüyor'yu bulmak zorundadır.
Evet,
Şimdi benim odama çok gelen gidip oluyordu. İşte ya bunu yaptı, şunu yaptı bilmem ne. Şimdi bunu anlattığı zaman hemen çıkıp böyle yapıyorum falan değil. Bu anlatılanı başka birisiyle kahve içerek veya çay içerek veya bilmem ne yaparak veya arada bir sohbet ederek check etmek lazım. Bu böyle mi oldu? Bazen mesela disiplin cezası gerektiren konular da olabilir. Bir konu olmuş mesela, diyelim ki cinsel istismar olmuş. Şimdi cinsel istismar konusunu bunu siz dedikodu olarak duydunuz diyelim. İnsan kaynakları amirisiniz. Birisi size lafın arasında dedi ki ya böyle böyle bir şey oldu abi biliyor musun işte şurada burada falan. Şimdi sizin bunu bir yerde özümseyip bunu bir yerden check etmeniz lazım. Hemen harekete geçemezsiniz.
evet, evet,
Ya adamın garezi varsa ya bir şeyi varsa. Dolayısıyla bu çok önemli bir konu bence.
Evet.
Eleştiriyi yaparken çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Hataların tekrarlanmaması için ne yapılması gerektiği konusunda anlaşmak gerekiyor ki bu aksiyon planı bu zaten en önemli parçalardan biri. Bir de olayı bitirmeyi biline ben şöyle bakıyorum. Yani bunu artık böyle her seferinde konuşarak ben sana demiştim, hatırlıyor musun? Ben sana şöyle demiştim, hala işte olmadı falan değil. O konu orada kaldı. Öğrendiyse kişi öğrendi bunu. Öğrenemiyorsa onu zaten öğrenmeyecektir. O zaman o konuda ona nasıl yardımcı olabilirim diye bakmak lazım. Şimdi bunlar tabii çok ideal şeyler.
Evet.
Gerçek hayat böyle gitmiyor.
Gitmiyor.
Yani gerçek hayatta amirler bunların çoğunu yapmıyorlar. Ben dahil burada yapmadığım şeyler oluyor günlük hayatta. Niye? Çünkü o hengamenin içinde bir hayat dönüyor. Bunu nasıl düzeltmeniz gerekiyor biliyor musunuz? Bence en önemli yapılması gereken şey pratik yapmak. Eleştirmeyeceğiniz bir şekilde eleştiriyi en doğru şekilde nasıl yapacağınızı bulmak için aile içinde bu pratiği yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bu pratiği yapabilirsiniz. Yani sonuçta size çok zarar yaratmayacak yerlerde bu pratiği yapabilirsiniz.
Evet. Güvenli bir ortamda.
Ve güvenli bir ortamda ve iş yerinde de bunu tekrarlayarak, bunu pratik yaparak ilerletebilirsiniz. Bence bu önemli bir konu çünkü.
Ben burada, evet, ben şunu da ilave etmek isterim.
İletişim temellerinden biri.
Hataların tekrarlanmaması için ne yapılması gerektiği konusunda anlaşın diyoruz ya. Eğer çalışma arkadaşımla benim aramda güvene dayalı bir diyalog oluşmuşsa, ki esas zaten yöneticinin ana sorumluluklarından bir tanesi o, bunu sağlamışsa yönetici, o zaman bu görüşmenin değerlendirmesini bile yapabilirler birlikte. Biz nasıl başladık, nereye geldik, bu geldiğimiz nokta bizi tatmin ediyor mu, ne dersin?
Evet.
Bu karşılıklı konfirmasyon oluyor.
Evet.
O zaman güven daha da pekişmiş oluyor.
Evet.
Ama işte kör olasıca amirlik dendiği zaman, yöneticilik dendiğinde akla gelen, söyleyen, söylediğini yaptıran kimse.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Olayı bitirmeye gelme konusunda ise herkes, aslında yöneticilerin çoğu, hatta bu özel hayatımız için de geçerli buradaki kurallar, olayı bitirmesini gerektiğini biliyor. Ama bir taraftan beynin bir tarafında bir şey başka bir olay olduğunda onu çağırıp bitirdim dediği olayı çaktırmadan bir örnek gibi araya sıkıştırıyor.
Tekrar.
Hadi o zaman çözülebilecek bir konu daha da çözülemez hale geliyor. Ondan sonra da ay pardon ben onu kastetmemiştim.
oluyor.
Bir de şey, çok doğru diyorsun. Bunu şeyle çocuklarımızla çok yapıyoruz.
Evet, evet,
Yani işte mesela ders çalışmıyor, ders çalışmıyor, işte yok işte sen ders çalışmıyorsun, sen. Bir de ondan sonra en kötü şey iletişimde, burada belki yazmadık ama önemli, benchmark etmek.
evet.
Yani bak şu şöyle yapıyor, ne güzel yapıyor, sen yapmıyorsun. Bu bence <laughs> en kötü eleştiri.
En tehlikelisi. Aslında bu benchmark değil, yani şey bu.
Ben
Rekabet.
yok yani bu kişiyi öldürmek ya.
Evet, evet,
Yani ben hiçbir zaman öyle olamayacağım. Ya ikisi bir kere farklı insanlar.
evet,
Bunların böyle olması her zaman insanlar aynı hareket etmek zorunda değil. Bir amirin de bir çalışandan beklentisi hepsinden aynı olmak zorunda değil. Zaten stereotip diye bir konu var. Yani niye konuşuyoruz ki o konuyu?
evet.
Değil mi? Takım, ideal takımın çeşitli stillerden oluşması lazım.
Olması lazım, oluşması lazım ki esas zenginlik orası.
Evet.